Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün itibariyle yaklaşık bıldırcınlarımız 65 günlük oldular. Ve gördüğünüz gibi artık yumurtluyorlar. İlk yumurta geçtiğimiz cuma günü attılar. İlk yumurtayı geçtiğimiz cuma günü çıkardılar. Bugün de bir yumurta daha aldık. Cuma gününden bu yana her gün birer tane yumurtluyor, bir tane yumurtluyorlar. Şu ana kadar iki bıldırcınımız yumurtluyor. Şu arka taraftaki bıldırcınlarımız yumurtluyor. Bu en öndeki, yani bizden bu taraftaki Japon bıldırcınımız yumurtlamıyor. Onun haricinde bir gün şu bıldırcınımız yumurtluyor. Bir gün de bu bıldırcınımız yumurtluyor. Her gün düzenli olarak bir tane yumurta veriyorlar maşallah. Bıldırcın yumurtası böyle desenli desenli olur. Arada bazen beyaz da çıkarıyorlarmış ama ben hiç rast gelmedim daha. Belki ilerleyen zamanlarda rast geliriz. Rast gelirsem onları da sizlerle paylaşırım inşallah. Besin olarak yumurta yemi, yeşillik verdim. Aynı zamanda arada bazen toprağa çıkardım. Taş falan yediler. O şekilde beslenerek yaklaşık 60 günlükken yumurtlamaya başladı bıldırcınlarımız. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yumurtalar şu anlık ufak. Boyutları bu kadar. Ama ilerleyen zamanlarda sanırım biraz daha büyürler yumurtalarda. Bıldırcınlarımızın cinsleri, ben hepsini jumbo zannediyordum ama sonradan öğrendim. Bir abi sayesinde öğrendim, ona da sağ olsun. Şu bıldırcınımız bu Amerikan jumbo bıldırcını. Bu Amerikan jumbo. Bu bıldırcınımız Japon bıldırcını. Japonlar yumurtacı bir bıldırcın oluyor. Ama bu daha yumurtaya başlamadı nedense. Diğerleri başladı. Şu gri bıldırcınımız da Japon jumbo kırması bir bıldırcınmış. O abiden öğrendim ben bunları.
Dediğim gibi yumurta yemeği yiyorlar. Arada bazen yeşillik. Dediğim gibi arkadaşlar artık yumurtluyorlar bıldırcınlarımız. Bir videoda daha birlikte olduk. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.